Namaz fahşadan, münkerden men eder. Fakat bir ayet daha var. Feveylül musallin. Yazıklar olsun o namaz kılanı var. Riya yapıyor. Gösteri için kılıyor. Gafletle kılıyor. Buna yazıklar olsun diyor. Şimdi namaz Allah'ın sana büyük bir ikramı. Sana Cenab-ı Hak secde et ve yaklaş buyuruyor. Eğer namaz hakkıyla kılınırsa insanda problem olmaz. Hiç Allah Resulü'nün devrinde, asr-ı saadette hâleti ruhiyesi bozuk bir insan var mı? Çünkü namaz kılıyor. Cenab-ı Hak secde ve yaklaş buyuruyor. En büyük güce sığınıyor. Demek ki bu namaz esas. Onun için büyükler hep namazı teşvik ederler de toplumun ıslahı için namaz şart. Fakat Cenab-ı Hak kat eflal mümini müminler felah buldu, kurtuldu buyuruyor. Nasıl kurtuluyor? Namazlarını huşu ile kılarsa. Huşu nedir? Allah'ın huzurunda olduğunu idrak içinde kılarsa. Peki ben nasıl Allah'ın huzurunda olduğumu idrak içinde kılarım namazı? Nasıl bunu elde ederim? Amelen saliha. Ne kadar Resulullah Efendimiz izini takip edersek, bize Cenab-ı Hak kalbimize o kadar huşu hali verir. Yine Resulullah buyuruyor, namaz kılar diyor. Şu kadar onda dokuzu, 18'i, yedisi, altısı gider, onda biri kalır buyuruyor. Fakat fahşadan, münkerden, kötüden menen namaz, esas ideal namaz o. Şimdi ibadetler hepsi bir vitamin. Namaz fahşadan, münkerden koruyor. Oruç ne yapıyor? Allah senin aç kalmanı mı istiyor? Sana Cenab-ı Hak verdiği nimetleri düşündürüyor. Bak şu bir bardak suya hasret kalıyorsun. Değil mi? Bir dilim ekmeğe hasret kalıyorsun. Değil mi? Sana bu ne oldu? Allah'ın verdiği nimetleri tefekkür ettiriyor. Bir. İkincisi merhametini bileyliyor. Nasıl bıçakları bileyler? Senin de merhametini bileyliyor. Açları hatırlarsın. Aç olduğun zaman açları hatırlarsın. Aç olduğu zaman bugün Gazze'lileri hatırlarsın. Tok karnı o kadar hatırlayamazsın. Onun için Yusuf Aleyhisselam hazine veziri oldu, dağıtırken aç olarak dağıttı ki ya Yusuf dediler, arkanda hazine niye açsın deyince dedi ki ben açların halinden anlamak için aç olarak dağıtıyorum dedi. Demek ki şimdi namaz Allah'a yaktı, fahşadan, münkerden koruyor. Oruç öyle fakat hepsi huşu şart. Yani ilahi huzurda olduğu için. Sahabe de ya Resulallah bir kadın var, o kadın açlıktan bayıldı, orucunu açsın dedi. Bu orucunu açtı dedi. O da helalle sahurda kalktı, haramla açtı dedi. Yok ya Resulallah, haramda yok dedi, yok dedi, çağırın gelsin dedi. Çanak tuttu Efendimiz, kan pıhtısı çıktı ağzından. Bu dedi dedikodu yapmak da orucunu bozdu dedi. Faziletini kaybetti.
Zekat var, sadaka var, infak var. Bu hepsinin toplamı 125 yerde Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Mülk Allah'ındır. Komünizmde mülk devletindir diyor vesaire tür istismar partiler. Kapitalizme mülk fertlerindir diyor. O da insanları köle yapıyor. Turistler, karteller. Ama İslam'da mülk ne toplumundur, ne fertlerindir, mülk Allah'ındır. Onun için mülk Allah'ın olduğu için iki şey haramdır mülkte. Bir, israf haramdır. İsraf edenler şeytanların arkadaşlarıdır. İkincisi, pintilik haramdır. O da hutemeye sadece bir ateşe düşer olacaklardır. Yani şimdi namaz, oruç, zekat, infak hepsi bu insan vitamin. Hac nedir? Hac kıyametten bir şey, bir ihrama giriyorsun, bir kefene giriyorsun. Refes yok, fıs yok, cidal yok. En ufak bir ahlakı, kalbi hayatı hasar bozacak bir şey yok. Şeytan taşlıyor. Niye taşlıyor şeytan? O şeytanı mı görüyorsun? Sen şeytanı taşlıyorsun ama şeytan seni taşlıyor. Onun için ne diyor? Euzubillahimineşşeytanirracim diyorsun. Şeytanın Allah'a sığın. Şeytan musallat. Cenab-ı orada sana hacda hatırlatıyor bunu. Kurban var. Değil mi? İbrahim Aleyhisselam bir evlat istedi, ısrarla istedi. Onu ya Rabbi sana seni çok seviyorum, ya Rabbi seni kurban edeceğim dedi. Cenab-ı Hak 3 sefer rüyada hatırlattı onu. İsmail Aleyhisselam'ı götürdü. Vedalaştılar. Tam kurban keseceği zaman bıçağı dayadı, gökten koç indi. Demek ki bu bir misal. Allah evlatlarını kurban edin demiyor. Fakat evladını Allah yolunda yetiştirin diyor. Hac da bize çok ibretli bir hadise. İlahi bir kongre hac. Bütün dünyanın Müslümanı birleştiği bir nokta. Dertlerini, problemlerini halledecekler.